Selamlar arkadaşlar. Yine bir analiz videomuza geldik. Bam Adebayo. Bam Adebayo demek istiyorum. Türkçe konuşurken İngilizce isimleri bazen garip söyleyebiliyorum. Bam Adebayo analizi yine reaction gibi tarzda olacak. Ee, çok fazla böyle şey olduysa bu haber verirsiniz ama böyle değişik, böyle televizyon ekranıymış gibi bir hava versin istedim. Bam Adebayo en sevdiğim uzunlardan bir tanesi ligde. Yönlü defansif uzun klasmanına giriyor. Pas verebiliyor. Ee, switch potayı koruyabiliyor. Yani mid-range'i de var. Onu üçlüye de çeker diye düşünüyorum zamanı geldiğinde. Ama Bam Adebayo gerçekten gerçekten çok kaliteli bir oyuncu ve Jimmy Butler'ın yanına ikinci bir star gibi ilerliyor. Bakalım playoff'larda ne yapacak. Temmuz geri geliyor galiba N B A. Galiba geri geliyor. Gerçek maçlar izlemeye başlayacağız. Ama bugün Bam Adebayo'nun bu sezonki performansını bir izleyelim. Özetler bunlar. Başlıyoruz. Burada Elbow'da çok iyi oyun kuruyor. Of! Bam Adebayo iki adamın üstüne basıyor smacı. İşte bu kadar güçlü. Ne kadar güçlü olduğunu görüyor musunuz? İki adam var orada. Hiçbir şekilde durdurulmuyor yani. Poster. Dur, kaçırdık. Fast break'te zamanlamaya bakar mısınız? Adımlarını nasıl bir yavaşlattı, sonra hızlandı, zıpladı, vurdu. Bir pota korucudan beklenen zamanlama. Bak bak. Adımını, adımını nasıl genişletti. Bak burada. Bir, iki. Koydu blow beynine. Bam Adebayo işte böyle müthiş hareketlerle. Bir de Bucks'a karşı of. Onu gerçek hızlı tekrar izleyelim. Pick and roll'da Bam Adebayo. Vertical spacing diyoruz buna. Vertical <laughs> spacing ne demek? Um, yukarıya doğru alan açma. Bilemedim. Ama Capella'da da var bu. Alley-oop'larda tehlike, alley-oop'larda tehdit yaratması çok önemli Bam Adebayo'nun hücumda. Ee, bu takımda Kendrick Nunn, Tyler Herro, Jimmy Butler gibi oyun kurucular var. Sonra post'ta da adamını fazla güçlü. Fazla güçlü. Bamba ne yapıyorsun?
Bamba birazcık he needs to hit the weights. Kas koyması lazım Bamba. Yani Adebayo fazla güçlü orada. Burada da teknik. Bunu geçelim. Son saniye. Tamam. Görüyoruz. Tekrar gösteriyor. Tamam, anladık. Anladık. Bam Adebayo'dan smaç gelecek. Değirmen. Adebayo değirmen atletizmiyle. Bu nereye? Aaron Gordon. Oh. Zaman ya, Bam Adebayo'nun özetleri müthiş ya. Müthiş highlightları var adamın ya. Bey, baksana resmen topu kafasına geri attı. Bam perdeyi koydu. Yine alley-oop. Yine çok pis. DeAndre Jordan'ın Brandon Knight'a bastığı smaç var ya. Ona benziyor. Ona benziyor, sadece Brandon Knight önünde değil. Sadece Brandon Knight önünde değil. Bakalım. Uf, fake. Fake'e bakar mısınız? Müthiş bir fake ya. Dur. Ibaka tamamen yok oldu orada. Ibaka tamamen bak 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 bak. Hop. Yok oldu. <laughs> Ibaka nereye gidiyorsun? Bakkala. Adebayo. Of. Müthiş smaç. Çok da teknik analiz olmuyor bu özetlerle ya. Adam zaten adamın yirmi dakikalık böyle özetleri varsa nelerin yap neler yapabildiğini görüyorsunuz. Adamın üstüne Aa, reboundu da almıştır burada şimdi kesin o. Hücum reboundu. Ellere bak. Ne kadar çok, ne kadar hızlı tutuyor topu. Orada nasıl hmm. Adebayo posteri Richaun Holmes'u <laughs> koydu. Bir de Jimmy Butler gibi hasta kafa yapısına sahip var. Yani o eski usul. Yani seni yeneceğim ve başka hiçbir şey beni tatmin etmez. Seni durduracağım. Zach Lowe'nun bir e, yazısı vardı Bam Adebayo hakkında. Gerçekten çok deli bir rekabetçi. Bakar mısın? Gobert, Bamba, boy tanımıyor adam. Çünkü fazla güçlü. Omuzunu koydu Gobert'in <laughs> üstünden. Stifle Tower'ı deviriyor Bam Adebayo. Yani handle'ı da var baksana. Ball handling'i de yani pivot için postta hızlı bir de vücudunu topla defans adamın arasına koyunca zaten çok zor. Sadece orada kaybetmemesi lazım ki gelişiyor. Smaç üstüne smaç. Smaç üstüne smaç.
Biraz asiste bakmak istedim aslında, var mı? Hadi gelse ya burada bir asist. Blok. Yine blok. Geri mi gelecek? Yok. Perdeyi koydu. Aldı topu. Elbow'dan. Uf, işte bu ya. Asist gelecek dedim. Asist geldi. Yani bakar mısınız bu pasa? O elbow'da köşede, yani serbest atış çizgisinde dribble handoff, Duncan Robinson curl. Tekrar bir bakalım burada hücuma. Bakın buradan Duncan Robinson gelecek. Bam Adebayo perdeyi koyacak. Jimmy Butler Duncan'ı bulacak. Orada switch yapması lazım oluyor Vucevic. Sonra switch yaparsa Duncan Robinson boş, yapmazsa Bam Adebayo boş. Ee, ya da cut yapıyor Duncan Robinson. Yani üçlük tehlikesi de var. Burada cut da yapıyor. Bak, bakın şimdi. Burada üçlük yapabiliyor. Şimdi tekrar dribble handoff. Duncan Robinson. Ama pas orada müthiş. Hmm. Daha yirmi dört yaşında. yüzde yirmi beş asist oranı falan var kafadan hatırlıyorsam. Ee, yani yüksek bir pas ortalaması, pas oranı bir pivot için. Ve aşırı atletik. Abi bu goaltending olabilir ama atletizme bakar mısınız? Burada ne olacak bakalım. Yine dribble handoff olmadı. Tekrar denediler. Adebayo'ya verdi ve you can't stop me. Durdur ama yani çekiyor, baksana. Baksana JaVale. Bırak beni abi. Ne fark eder ki, zaten basketi bulacağım. <laughs> Bari beni serbest atış çizgisine gönderme. Ne uğraşıyorsun? Pasa bakar mısın abi ya? Pasa bakar mısın? Adebayo, pasa bakar mısın ya? A- Oyunu görüşü zaten o pası izliyor. Olma yoksa başka bir yere gidebiliyor. Dribble handoff'ı, yani kararlarını çabuk veriyor. Ve zamanlaması da çok iyi. Defansta da hücumda da verdiği paslardan görüyoruz. Koyduğu bloklardan görüyoruz. Burada alley-oop'larından görüyoruz. Hepsi zamanlama. Hepsi oyun hissi. En önemli şey bu zaten. Ama üstüne o gücü, o atletizmi koyunca hırsı da var. Yani Bam Adebayo istediğim her şey bir pivotta gerçekten. Baksana ya. Beal'ı switch'te dur dur dur. Beal'ı switch'te savunacak bakın. Switch yaptı. Bradley Beal bu. Bradley Beal, nereye gidiyorsun abi? <laughs> Ben buradayım. Diyor resmen.
Bakalım burada ne olacak? Güzel pas ama o kim? Herro mu o? Adebayo da alley-oop. Herro, Duncan Robinson, Adebayo. Heat'i izlemek istiyorum playoff'larda ya. Gelsin şu playoff'lar artık. Heat gerçekten büyük bir problem. Adebayo. Foul. Yine durduramazsın. Top hala elinde bu arada. Bakın hiç topun kontrolünü kaybetmiyor. Baksanıza. Bir saniyelik bir çıkıyor, geri geliyor. Bakalım. Adebayo alley-oop müthiş ya. Burada bırakalım. Bam Adebayo yani daha da var. Daha da var ama yani görmek istediğim her şeyi gördük. Bir mid-range görmedik. O da yani önemli anlarda clutch mid-range şutları yoktu herhalde. Ya da sonradan gelecekti ama bir mid-range mesafesi var Bam Adebayo'nun. Onu üçlüye de çeker diye düşünüyorum ileride. Ama şu an bir pivot için gerekenden fazlasını yapıyor zaten. Ve bu takımın böyle bu kadar iyi olmasının sebebi de yani sebeplerinden büyük birisi Bam Adebayo. Ee, öyle. Bitirelim videoyu. Sağ olun tekrar. Bak bu tarz video olunca daha sık video çekebiliyorum. Çok daha kolay oluyor benim için. on beş dakikada tüm video baştan sona bitiyor. Ee, sizin de hoşunuza gitmiştir umarım. Görüşürüz. Muhabbetiniz basket olsun.